Merhaba arkadaşlarım. Bugün de size benim 3 boyutlu örgü modeli dediğim ismini öyle koymayı uygun gördüm. Çünkü şu kabarıklıkları böyle dışa doğru taştığı için ben bu ismi verdim. İki renk çalışacağız. Bu örgü modelimi tanıtmak istiyorum size. Dediğim gibi iki renk çalışacağız. Bundan sonra bir iki videom daha var. Böyle iki renkte sizden de yine gelen talepler vardı. İki renkli modeller gösterebilir misiniz diye. İlkini bunu başlıyorum şimdi. Dediğim gibi 3 boyutlu örgü modelim. Bunun için atacağınız ilmek sayısı 4 ilmek artı kat ve katları artı 1 ilmek. Ve yine burada yapacağım şey şu. Kenar ilmeklerini ikişer tane tutuyorum. Yani iki başta iki sonda. Ki şu kabartmalar eğer dikiş payınızı alırsanız buradan ortaya çıksınlar diye. Şimdi iki renkte çalışacağımız için şöyle yapalım. Şimdi bizim her zaman şunu söyleyelim. Bir ana rengimiz vardır. Mesela burada yeşildi benim ana rengim. Şu anki yapacağım işte ana rengim şu turanj renkli. Aradaki kremdi. Yine kremi kullanıyorum. Diyelim ki siz lastiğinizi ördünüz. Ana renkte lastiğinizi ördünüz. Ben şimdi tabii lastik yapmıyorum. Ondan sonra kontrast rengi, yani diğer renge geçeceğiz. Ana renkten sonra yapacağımız işlem çok basit. Bir de şunu söyleyelim. Arka sıralarımız hep ters örülecek. Başka bir şey yok. Dediğim gibi ben ilmeğimi attım. Mesela şimdi burada 4 kat ilmek ve katlarıydı ya. 20 ilmek attım. Artı 1 21 etti. İkişer tane de kenar ilmeği, 25 tane ilmeğim var. Ana rengimle mesela ilmeğimi attım. Arka sırayı ters ördüm. Şimdi kontrast rengime geçiyorum. Şimdi ikinci renge başlayalım. Şunu şöyle bir kenara alayım. Bakın. Normal şuradan yine bir girişimizi yapalım. Şöyle biraz şu tarafa doğru da geleyim, tam görelim. İkinci rengimizin şuradan şöyle bağlayalım. Hemen ikinci kenar ilmeğimizi örelim ki şu ilmek de şuradan kaçmadan ben şunu şöyle güzel bir sıkılaştırayım. Hem bol durmasın. Evet. İkinci rengime geçtim. İşlem çok basit. Her sırada bunu farklı bu şekilde uyguluyorsunuz. İki kenar ilmekten sonra bir tane ilmeğimizi ip arkada kalıyor. Düz bir şekilde bu şekilde alıyoruz. İp arkada örmeden alıyoruz. Şimdi 3 tane düz örüyoruz.
Tekrar bakın, ip arkada. Bunu boştan alıyoruz, devam ediyoruz. 3 düz. Bu kabartmalar bu şekilde ortaya çıkıyor. Biri böyle alın. 3 tane de düz örün hemen. 1, 2, 3. Bakın ip arkadayken boş aldık. Örmüyoruz onu yani. 3 tane arada. Yine bir tane aldım. Bakın 1, 2, 3. İşte sonda o yüzden 2 kenar ilmek koydum. Sonda yine bir tane boş alınıyor. 2 tane de kenar ilmeğimi örüyorum. Bu boş aldıklarınızı arka sırada ördüğünüz için bakın böyle dışa doğru vuruyor. Şimdi arka sıra ne dedim? Hep ters örülecek zaten. Bu örmediğimiz ilmekleri de örüyoruz burada. Şimdi ilk önce şu kenar ilmeğini şöyle bir alayım. Bakın. Boş aldığımız vardı ya burada. Onu örüyoruz artık. Hepsini ters örüyoruz. Bakın burada yine örmemiştim. Dümdüz bu şekilde dümdüz diyorum ama ters ters <laughs> yani sıra boyunca ilmek sayınıza göre arka sıramızı tersten örüyoruz. Şöyle. Şimdi eğer bu renklerimi de soran olursa şu bonbon klasiğin ezberledim artık çünkü bundan çok aldım, stok yaptım resmen. 98 223 bunun numarası bonbon klasiğin. Şunu bilmiyorum. Şunu çok eskiden almıştım. Elimde vardı. O yüzden o konuda yardımcı olamayacağım. Ve 5 numarada şişli örüyorum. Bakın arka sıramı tersten ördüm mü? Şimdi diğer rengime geçeceğim şimdi. Bunu da yine birkaç sıra sonra zaten kabartmalarını daha net görüyorsunuz. Ne yapıyorum? Arkadan bakın. Ana rengimi yine aldım. Artık hangi rengi kullanırsanız. Şu şekilde yine yukarı doğru alıyorum onu. Bu diğer renginiz arkada kalsın. Yine kenar ilmeğimi örüyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir boş alıyorum. 3 tane örüyorum. Alıyorum. 3 tane örüyorum. Bakın tekrar ip arkada, ilmeğimi aldım. 3 tane ördüm.
Boş aldım. Bunu isterseniz birkaç renkle uygulayın. O da çok hoş duracaktır. Bir boş aldım. 3 tane ördüm. Sonda yine bir boş aldım. 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. Böyle böyle yavaş yavaş şimdi bu model çıkacak. Bakın şimdi. Arka sıramı yine boşaldıklarım dahil ters örüyorum. Gördünüz mü? Bu boşaldıklarımdı. Böyle. Çok çabuk ilerleyen bir model bu. Dediğim gibi dilediğiniz renklerde, dilediğiniz renk sayısıyla çalışabilirsiniz. İsterseniz her sıraya bir renk uygulayın. Çok güzel, o da çok güzel duracaktır. Artık size kalmış, sizin zevkinize, isteğinize göre. Bakın, boşaldıklarımı hep normal örüyorum tersten. Size bir sıra daha göstereceğim çünkü modelin görünmesini istiyorum, nasıl göründüğü. Şöyle ördüm. Yine çevirdim. Ne yapıyorum? Yine kontrast rengime, yani ikinci rengime geçiyorum. Bu arkada kalsın yine, bakın. Kremimi aldım. Şu şekilde çevirirseniz arkası da böyle dolandığı için ipler şey olmuyor. Daha rahat dikersiniz sonra da. Ne yaptık? İki kenar ilmeğimizi yine ördük. Bir örmeden aldık. 3 tane arada düz. Bakın, örmeden alıyorum. 3 düz. İpim arkada, örmeden alıyorum. 3 tane düz arada örüyorum. Örmeden aldım. Arada 3 tane düz. Bakın. Normal alıyorsunuz. 3 tane düz. En son yine bir tane aldım. 2 tane de kenar ilmeğimi ördüm. Son bir arka sıra yine birlikte sizle örelim. Şu şekilde bakın. Örmediklerimi yine arka sırada ters örüyorum hep. Gördünüz mü? Önde örmediklerimi arkada örüyorum. Şimdi bu modelde aslında bu şekilde de çalışabilirsiniz. Sonda size de bir ipucu vereceğim. O da değişik olabilir. İsteyen onu da uygulayabilir. Ben yine bunu tabii modelimi hem buradan size açıklayıcı olmaya çalıştım hem de Blogspot sayfamda zaten açıklamalı olarak yazıyorum devamlı. Bunu söylüyorum çünkü bazı arkadaşlarımız sayı veya ilgili bir şey soruyorlar. Oraya yönlendirmek zorunda kalıyorum onları. O yüzden burada da söyleyeyim. Bakın, Modelim kabarık bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Gördünüz mü? Şöyle. Yani bu efekti yakalıyorsunuz. Dışa vurum. Yani ben o yüzden buna 3 boyutlu dedim. Şimdi size bir ipucu vereceğim. İsterseniz mesela burada hep bir kabartma, yani bir boşaldınız, 3 ördünüz ya. İsterseniz bunu başka bir renk, yani diğer renge geçtiğiniz zaman aralara kabartma yapıp bu arayı 3 örebilirsiniz. Bak şöyle anlatmaya çalışayım. Bakayım. Diyelim ki yine ana rengime döndüm. Sırayı kaydırma. Bu da bir fikir olsun size. Değişik duracaktır o da. Ben yine normal kenar ilmeğimi ördüm diyelim. Bakalım. Şimdi o zaman bir kenar ilmekle başlarsınız. Şu kabartma arada ya. Bakın 3 tane düz örersiniz. Kabartmayı, yani dışı boşaldığınızı bu arada alırsınız. Bakın. Bir alt sıradaki örmeden aldım burada. 1, 2, 3 yaptınız. Bu arayı boşaldınız. Bakın. 1, 2, 3 arada boşaldınız. Ne olacak? Bu sefer bu kabartmalar ne oluyor? Arada kalıyor. Şimdi şunu sıra sonuna kadar hemen şey yapayım. Size göstereyim, arkadan da ördüğüm zaman belli olacak. Anladınız mantığı zaten. Kabartmaların iki yanını aldığınız zaman 3 tane arada onlar kalmış oluyor. Doğal olarak sonda 3 taneli bitiyor, bir kenar ilmek. Şimdi ben kabartmaları ne yaptım? Kaydırdım. Arkayı da örelim. Sizi daha çok daha iyi anlaşılır o. Yani iki şekilde kullanmanız için yapıyorum bunu. Bakın yine kabartmalarımı normal örüyorum. Hani ben böyle dümdüz gitmek istemiyorum diyen için değişik bir versiyon oluyor ona. Size zaten hep tavsiye ettiğim gibi benim verdiğim bir modeli veya herhangi kullandığınız bir modelde sıralarla oynayın. Değişik değişik modeller ortaya çıkıyor, inanın. Bakın şöyle arka sıramı hemen biraz tabii ben yine hızlı ördüm ki size göstermek için. Bakın şimdi ne oldu? Kabartmalarım Alt sırada buradaydı ya, bak şimdi buraya atladı. Yani aralara girdi. Devam ettiğiniz zaman bu şekilde zikzak zikzak. Yani model bu şekilde durmaz da bir burada kabartma olur, bir ortada, bir burada, bir ortada. O da çok hoş durabilir. Artık sizin zevkinize kalmış nasıl yapmak isterseniz. Ben sadece fikir vermek istedim. Bu modelimiz de yine basitti çünkü ilk sırada meydana geliyordu. Dediğim gibi dilediğiniz renklerde örün. Her zaman dediğim gibi yeter ki bir şeyi örerken inanın bana severek örün. Yani bunu evet ben bunu sevdim, ben bunu bu şekilde öreceğim dedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yoktur örneklerde. Ve yine vedalaşırken de her zaman dediğim gibi severek örün, sevdikleriniz için örün. Hoşça kalın arkadaşlar.